Rabbimiz Nisa suresinde buyurur ki: İnne salate kânet alel müminine kitaben mevkûte. Şüphesiz ki namaz müminler üzerine belirli vakitlerde farz kılınmıştır. Ayet-i kerimede geçen mevkut kelimesi Arapçada şu manaya gelir: Belirlenmiş zaman, belirlenmiş vakit. Bu ayet-i kerime delildir ki bir namazın vakti girmeden namaz kılınmaz. Güneş batmadan akşam namazı kılınmaz. Güneş battığında akşam namazının vakti girer, böyle namaz kılarsınız. Diğer vakitler için de aynı durum geçerli. Peki ezan okunmadan önce namaz kılınır mı? Ezan bir namazın vaktinin girdiğinin göstergesidir. Yani ezan okunur, tamam, namaz vakti girmiş demektir. Mesela öğle ezanı okunur, öğle namazın vakti girmiştir. İkindi ezan okunur, ikindinin vakti girmiştir. Ama bazen olur ki ezan 3 dakika, 5 dakika geç okunabilir. Bunlar yaşanıyor. Siz takvime baktınız diyelim. Öğle namazı saat 1'de giriyor vakti. Ezan 1'i 5 geç okundu. Siz 1'i 5 geçeden önce namaz kılamam diye düşünmeyin. Namazınızı saat 1'de kılabilirsiniz. Öğle namazını. Ezan bir namazın vaktinin girdiğinin göstergesidir. Tamam. Ama illa ezan okunacak. Ezan okunmadan önce namaz kılamayız. Ezan okunurken de namaz kılamayız diyenler de var hatta. Bunlar yanlıştır. Vakit girmeden önce namaz kılınmaz. Vakit. Kur'an-ı Kerim'den birçok ayetten biz anlıyoruz. Kur'an'a uygun hadislerden de anlıyoruz ki Resulullah ve Mekke'de ona inanmış Müslümanlar, sahabeler namaz kılıyorlardı baskı olmasına rağmen. Medine'deki gibi rahat değillerdi, mescitleri yoktu vesaire. Ama namaz kıldıklarını biz Kur'an-ı Kerim'den anlıyoruz. Kur'an-ı Kerim'den anlıyoruz bunu. İslam tarihindeki kaynaklara baktığımızda, sahih kaynaklara, sahih rivayetlere, ezan Mekke döneminde değil, Medine döneminde okunmaya başlandı. Yani Mekke'de ezan yoktu. Müslümanlar Medine'ye hicret ettiler. Hatta tartıştılar, bakın Buhari'de bir rivayet vardır. Tartışıyor Müslümanlar. Yani münazara yapıyorlar, ne yapalım? Yani Hristiyanlar gibi çan mı çalalım? Yahudiler gibi işte şunu mu yapalım, bunu mu yapalım, ne yapalım diye tartışıyorlar. İşte ne oluyor? En sonunda ezanda karar kılınıyor. Tabi o konudaki rivayetler de bayağı vardır, uzundur.
Ama biz şunu biliyoruz ki Mekke'de değil ezan Medine'de okundu. İşte Hazreti Ömer'in rüyada ezan sözlerini görmesi vesaire, ondan dedim bu konudaki rivayetler çoktur ve uzundur diye. Yani değerli kardeşlerim, demin de ifade ettiğim gibi ezan okunmadan önce namazınızı kılabilirsiniz vakit girdiyse. Ha şunu söyleyeyim. Sabah namazı konusunda takvimdeki imsak vaktine göre namazınızı kılmayın. Çünkü takvimdeki imsak vakti gerçekten çok erken. Sabah namazı o vakitte olmaz. Fecr-i kâzip dediğimiz, yani yalancı fecir, fecr-i kâzip dediğimiz yalancı fecir oluşur o saatlerde. Fecr-i sadık dediğimiz doğru fecir oluşmaz. Yani siz sabah namazını işte güneş doğmadan, işte saat 8'de güneş doğuyorsa 7 çeyrekte, 7:20'de vesaire kılın. Bu hem gönlünüzün ferah olmasına sebep olur hem de zaten doğru olan da budur değerli kardeşlerim. Velhamdülillahi Rabbil alemin.